Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün 2 günlük vlog çekiyorum. Bugün birinci günü ve şu an saat 12. Biz annemle yollara döküldük yine. İstanbul'a gidiyoruz çünkü ses kaydı işim var. Bir tane şarkının seslendirmesini yapacağım. Aa, kirpiğim düştü. Bir tane şarkının ses kaydını yapacağım. Şarkı da Masal Şatosu filminin şarkısı. Şimdi onun için gidiyoruz. 40 dakika falan orada oluruz diye düşünüyorum.
Ben düşünmüyorum.
Sen düşünmüyor musun? Her neyse yani maksimum bir saat, 1,5 saat orada olacağız. Şimdi şarkıya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi geldik, Akatlar'dayız. Bu ses kaydı yapacağımız stüdyo Akatlar'da çünkü. Şimdi bir şoka uğrayacağız galiba atıştırma almak için. Sonradan artık stüdyoya geçeriz. Aa, kaçırdım değil mi?
Aynen.
Nerede giriyor? Masallar kadar süslü sihirli.
Gelsene abi, ben söyleyeceğim.
Masallar kadar süslü sihirli, gök kuşakları kadar renkli, bir hayal gücüm, umudum var benim. Gizli bahçeler, sihirli kapılar, karanlık gölgeler, kötü olanlar. Korkmuyorum ki, cesaretim var benim. Masallar kadar süslü sihirli, gök kuşakları kadar renkli, bir hayal gücüm, umudum var benim. Evet, şimdi AVM'ye geldik kayıttan sonra. Şu an İzmit'teyiz. Önce yemek yiyeceğiz, sonra da Hüseyin'e hediye alacağız. Çünkü Hüseyin'in bugün doğum günü. Yemek aldık, şimdi yiyoruz. Ben bir de şu tarafta bakacağım. Şimdi Nike'dan çıktık. Hüseyin'e tek fleece hırka aldık. Bana da bir tane Air Force aldık. Bir tane de Nike Pro Short aldık. Ay çok bağırıyorum ben var ya. Herkes bana baktı. Her neyse bir 2000-3000 tuttu galiba, bilmiyorum. Şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi 4000 lira hesap ödedik Nike'da. Moralimiz çok bozuk. Ve sadece 3 parça şey aldık. Hayat gerçekten çok pahalı. Şimdi nereye gidiyoruz? Eve gidiyoruz. Bir yere gitmiyoruz.
Şurada şeyde ne?
Günaydın. 2 günlük vlog bugün ikinci günü. Daha yeni uyandım. Kahvaltı yapacağım. Sonra arkadaşlarımla buluşacağım. Sonra da kuzenim Ceren'in yanına gideceğim. Çünkü babamların bir akrabası ölmüş. Onlar köye gidiyor. Ben de anneanneme gidiyorum. Şimdi kahvaltımı yaptıktan sonra duş alacağım. Arkadaşımla buluşacağım. Zaten sonrasını çekerim. Ceren'le falanken de çekerim diye düşünüyorum. Şimdi kahvaltı yapacağım. Kızarmış ekmek ve çay.
Evet, şimdi duştan çıktım ve takma kirpik takmayı denedim. Ama çok fake oldu. <laughs> Böyle olmaması gerekiyordu. Galiba birkaç tanesini çıkaracağım o yüzden. Garip oldu ya. Neyse yine de <laughs> beğendim. Şimdi makyaj yapacağım. Sonra arkadaşlarımla buluşacağım çünkü. Şimdi yine hafif bir <laughs> makyaj yapacağım. Her videomda hafif diyorum. Çünkü gerçekten hafif makyaj yapıyorum. Şimdi biraz kapatıcı sürüyorum. Bu arada benim Yeni Kent'e gitme işi, yani Cerenlerin yanına gitme işi iptal oldu. Çünkü anneannem bizde duracakmış. Evde tek değilim yani. O yüzden Cerenlerin yanına gidemeyeceğim bugün ama yarın falan giderim. Ya da belki bu akşam Luna Park'a gideriz Cerenlerle. Öyle düşündüm ama bilmiyorum olur mu. Babama falan sorarım. Kirpiklerim gerçekten o kadar fake oldu ki. Daha nasıl bu kadar kötü durabilirdi bilmiyorum. O yüzden çıkarıyorum hepsini. Yani dayanamadım gerçekten. Belki bir tane takarım sonra. 3 tane taktığım için aynı yere, o yüzden de olmuş olabilir. Şimdi bir tane takmayı deneyeceğim, olacak mı bakalım düzgün. Bir tane taktım. Şu an kötü durmuyor. Bir tane daha takayım. Olmadı. Abi yine olmadı. Oğlum olmuyor. <sighs> Sinir hastası olmak üzereyim. Bir de elimle deneyeyim. Yok abi olmuyor, kafayı yiyeceğim. Neyse arkadaşlar, bir tarafına taktım, bir tarafına takamadım. Yapacak bir şey yok. Şimdi maskarayla o tarafı da böyle bunu da çıkarıyorum, lanet olsun. Kirpiklerimi çıkardım. Artık gerçekten doğal bir makyaj olabilir. Şimdi highlighterlı pembe bir allığım vardı. Çok garip. Onu deneyeceğim. Güzel oldu. Bayağı parlak oldu. Çok beğendim. Bu arada benim sesim gitti çünkü dün biliyorsunuz ses kaydı vardı. Zaten oraları da çektim. Şimdi kaşlarımı dolduracağız. Çünkü kaşlarımın rengi çok açık ve seyrek. Düzgün durması için doldurmak zorunda kalıyorum. Bir de tarıyorum böyle. Ve makyajım bitti. Bir de sadece gloss sürerim. Başka da yapacağım bir şey yok. Yani 41 derece sıcakta bence çok bile iyi makyaj. Makyajım da böyle oldu. Bir yarım saat sonra falan dışarı çıkacağım ama çok bir şey yapmayacağım. Sadece Starbucks'a falan gideriz. Sonra eve geleceğim. Zart zurt belki akşam fuar yaparız. Onu bir babama soracağım.
Öyle yani. Evet, şimdi dışarı çıkıyoruz. Hüseyin de çıkıyor. Ben kombinimi göstereceğim. Böyle bir gözlük taktım. Üstüm böyle, altımda voleybolcu şortu var. Bir de Air Force almıştım dün. Onları giydim. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Beren, Ceyda, ben buluşacağız. O yüzden şimdi gidiyorum. Zeynep bilekliğine neden Guess pahalı marka parfüm sıkıyor? <laughs> Tamam kanka. Selam, ben şimdi eve geldim. Bugün neredeyse hiç video çekmediğimi fark ettim. Sadece Starbucks'tayken çektim galiba çok az. Çünkü bütün gün hiçbir şey yapmadım. Bir tane arkadaşımla kavga ettim ve o kadar yani. Bir de oturduk kahve içtik. O yüzden çekemedim ama şimdi fuara gidiyoruz saat 8-9 gibi. Ben de şu an makyaj yapıyorum. Neden makyaj yaptım bilmiyorum. İhanet makyajı yapıyorum kendime şu an. O yüzden böyle yani. Başka da bir şey yok. Biraz moralim bozuk çünkü kazık yedim. Ama zaten her gün yediğimiz şey sıkıntı yok yani. Birazdan da dediğim gibi fuara gideceğiz. Fuarda ama düzgünce çekeceğim. Zaten Cerenlerle gidiyoruz. Ceren de benim dayımın kızı. Almanya'da yaşıyor normalde ama şu an izne geldi. Avusturya'da yaşıyor, çok pardon. Şu an kendime çok ağır makyajlar yaptım. Bunu biraz silmem gerekecek. Ben neyse ya da silmeyelim, ne fark eder. İhanet makyajımız hazır olduğuna göre birazdan fuara gidebiliriz. Evet, şimdi evden çıkıyoruz. Makyajımı biraz daha abarttım. Daha ne kadar <laughs> abartabilirim bilmiyorum. Üstümü de değiştirdim. Böyle bir crop giydim, böyle bir şort giydim. Şimdi altıma Air Force'larımı giyeceğim ve Cerenlerle buluşup fuara gideceğiz. Ve midye yiyeceğim. Çünkü midye benim bu hayatta en sevdiğim şey. Sizden sonra. Yoldayız, gidiyoruz. Gidiyoruz. Geldik. Gidiyoruz yani şu an.
Baba video çekeyim ya.
Defne de benden özeniyor video çekmek için. Niye video çekiyorsun o zaman?
Arkadaşlarım like atsın diye.
Tamam. Okey. Şimdi bakın Cerenlerin arabası da orada. Bizim arabanın mavisi zaten. <laughs> Şimdi Cerenleri alacağız. Ama inmişler mi? İnmişler. <laughs> Defne'nin boyuna bakıyoruz. Hiçbir alete etmiyor. Şimdi geldik ama Cerenleri hala bulamadık. Bakıyoruz bakıyoruz yoklar. Burası da böyle. Şimdi geldik ve ilk diskoya bineceğiz sanırım. Bunlar da kuzenlerim ama onları çok seviyorum. Şu an çektiğimi bilmiyorlar. Say hi. <laughs> Şimdi ilk hangisine bineceğiz? Bence disco. Disco. Şimdi diskoya biniyoruz. Diskoya bakın be. Şuna bak.
Hocam bunlar tüfek yapıyor. <clears throat> Ceren mi yapıyor? Hayır. Ay gözümüze fırlar be. Şimdi top oyunu oynayacağım. Bir tane bile sokarsam tabak hediye ediyorlar. O yüzden bakalım. Bu tenis topu. Nasıl ya? Nasıl ya? Bak. Biri atacağım. Abi nasıl ya? Oh, biri. Biri hiçbir şey yok.
7 yapınca bir tane, 6 yapınca bir tane bardak kazanıyorum.
Böyle şeyler var. Tamam dur başka atacağım. Dur. Ah be, biliyordum. Ah be. Nasıl ya? Tamam. Bunu kazandım. Çok yararlı bir şey açacak. Sen ne kazandın? Neyle kazandın? Tüfekle. Bakın bunu kazandım. Çok yararlı magnet ve açacak aynı zamanda. Hadi yapalım. Babam geçen sene şurada kolunu kırmıştı. Ben de şimdi burada belki kolumu kırarım diye bunu vuracağım. İnşallah kırmam ama. Şimdi bugün kazık yemiştim. O kazığı düşünerek böyle pop diye vuracağım. Rekor kıracağıma inanıyorum.
Champion.
Number one. Baba para bitti. Ya nasıl ya? Ben de vuracağım. Hayır ben de vuracağım. Rekor kırdım. Rekor hazırım. Vur. Rekor geliyor. Ah be. Çok. Aa! Çok iyi. Babam rekor kırıyordu. 300 puanla gitti. Şimdi dayım kesin kırar. Dayı hadi rekor. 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 Yaparsın hadi. Aa. İlk ben. Arkadaşlar şimdi Hüseyin'le kapışıyoruz. Hüseyin Starbucks'ına. Sen Starbucks'ına. Baş. Ben vurmuyorum. Ben de orada vuracağım. Ha tamam.
Exaggerated.
Ama tırnağım kırıldı. Aa, <laughs> canım yanıyor.
Tırnağım gitti. Ben yendim lan! Ben yendim lan!
Heavy hands.
Yendi yendi. Tırnağım nerede? Abi tırnağımı kırdım ya.
O kırıktı zaten.
Ömür tırnağımı bul çabuk benim. Tırnağımı kırdım vururken ama ben kazandım. Hemen Starbucks'a kapatacağım. Şimdi arkadaki şuna bineceğim. Çok korkuyorum. Bakalım neler olacak bindiğimde gerçekten. En son Ceren'le buna bindiğimizde Ceren ağlamıştı diye hatırlıyorum korkudan. Ben de ağlamıştım. O yüzden binince inşallah ağlamam tekrardan. Ama bayağı güzel yani. Bakın. Böyle. Çok beğendim. Gidiş var dönüş yok.
Ben de
İnşallah ya da tutmaz.
Çok kötüyüm. Ranger'dan indim. Midem hayatım önce bu kadar hiç bulanmamıştı. Çok kötü olduk. Yani affedersiniz, poponuz havaya kalkıyor böyle. Çünkü ters dönüyorsunuz ve poponuz oturduğunuz yerden kalkıyor. Çok kötü bir his. Ya Allah düşmanımın başına vermesin bu makineyi. Çok kötü. Biraz daha döndürseydi kusacaktım. Ceren'le hani nereye kussak onu tartıştık. O derece kötüydü. Şimdi buna bineceğiz galiba. Bu daha eğlenceli. Şimdi biniyoruz. <laughs> Onu bugün asla asla ağlatacağım. Çarpışan ataya bineceğiz şimdi.
Şimdi çarpışan otodan indik. Çok kötüydü. 3 tane grup. Herhalde beni YouTube'dan falan tanıyorlar. Sürekli bana vurdular ama hani böyle kasıtlı kasıtlı. Bir yere 3 araba aynı anda vurdu planlaşıp ve ben uçuyordum. Size yemin ederim çok kötüydü. Böyle yanlara çarptım. Benim abartma seviyesi. Neyse şimdi Viking'e bineceğiz. Yan yana binelim. Buna biniyoruz hep birlikte. Bu da biniyor.
Geçen gün
Bu da biniyor. Ben de biniyorum. Çok güzel. Ağlayacağız büyük ihtimal. Biniyoruz. Bindik hatta. Ay inşallah kötü bir şey olmaz.
ben uçuyorum böyle oluyor.
Bu çok korkunç. En korkunçu bu. Oh my god. Çok iyi.
Ya.
Başladı. Şu an gayet normal.
Şimdi çok kötü oluyor. Ama küfür edebilirim ben.
Küfür etme. Video çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bu kelebek etkisi yaratıyor bu arada bu makine.
İçim çok
Tamam, evet, için kötü oluyor mu?
çok kötü.
Benim de çok kötü oluyor.
Karnısı kesiliyor. Karnısı
Benim de içim çok kötü oluyor ve en uca oturduk bakın.
çok güzel.
Aa, içim çok kötü oluyor. Bak oğlum karşıdaki kızlar ağlıyor lan. Çok fena lan bu. Telefonu kapatıyorum yoksa düşüreceğim. Bitti. Saç baş dağıldı yalnız. Güzeldi. Şimdi son olarak UFO'ya bineceğiz. Bence çok korkunç olacak. En son Ceren ağlamıştı bunda. Bakalım neler olacak. Bu da biniyor.
Kızı ezmişti çünkü.
Şimdi bakalım ezecek miyim?
Şey dur. Ben çok eğleniyorum.
Çok kötü. Hüseyin full üstüme çıktı ve midem o kadar bulanıyor ki bir ısırık var. Şimdi midye yiyoruz. Tanesi 4 lira olmuş, çok pahalı. Ama yine de yiyeceğiz çünkü çok seviyoruz.
Biraz acı ama. Limondan yani.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Şu an eve geldim. Bugün yaklaşık 1000 lira falan harcadık. Fuarda bir makina 20 lira olmuş bir kişi. Yani bayağı pahalıydı ama çok güzeldi. Çok eğlendik kuzenlerimle. Siz de eğer Kocaeli'ye yolunuz düşerse yani en büyük dönme dolap bizde diye hatırlıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 2 günlük vlog çekmek istedim çünkü yorumlarda deli gibi isteniyordu. İşte bir günlük vlog çek, 2 günlük çek, bir haftalık çek vesaire. Eğer fırsat bulursam bir haftalığını da çekmek istiyorum. O yüzden aşağıdaki yorumlara ne tarz videolar istiyorsanız yazın çünkü okuyup ona göre çekiyorum genelde. Öyle yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın.